İyi geçiyor. İşte Çiğli'deyiz. Üste çekiyoruz. Bugün öyle bir sahil çekimi vardı. Bizim için de değişiklik oldu. Güzel oldu. Güzel yani, böyle hava değişikliği terapi gibi geldi bir günlük.
Tatil yapabiliyor musun peki bu arada?
Tatile pek fırsat bulamıyorum açıkçası.
Renginden de gördüğümüz üzere bembeyaz.
Evet, pek yanmadım yani şu anda bakın.
Yüzünde. Biz bayağı zenci gibiyiz
<laughs>
Evet.
yanında ama.
Kıskanıyorum. Ne diyeyim yani. <laughs>
Peki. Çağatay, biz seni ilk önce Best Model'da tanıdık.
Hı hı.
Yüzüne aşina olduk. Arkasından adını Feriha koydum geldi. Çok sevildi zaten dizi. İstikrarını hep korudu. Çok kısa bir zaman sonra Anadolu Kartalları, inanılmaz bir kadro.
Evet.
Son dönemin en popüler isimleri bu kadroda.
Kesinlikle.
Yönetmeniniz zaten şahane, çok bahsetmeye gerek yok. Herkes biliyor zaten.
Tabii canım, onu konuşmaya bile gerek yok.
Bu kısa dönemde böyle bir şey bekliyor muydun? Çünkü çok hızlı ilerliyorsun. Bu seni korkuttu mu?
Ya açıkçası böyle hızlı başlayınca büyük büyük biniyor üstünüze. Yani bunu taşımakta zaman zaman zorlanıyorsunuz. Ne bileyim, alışık olmadığınız bir